Şu üç günlük dünyada gülelim eğlenelim. Şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Saat 3 Manisa Yıldızı Kamil Koç Akdeniz Seyahat Antalya Alanya Demir TV iyi bayramlar diler.
Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin.
Saat 5.30 VIP Kahramanmaraş Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler.
Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin.
Kaptanım iyi yolculuklar, iyi bayramlar.
Bugün bizim günümüz, gelin damatla gelsin.
Saat 5.30 Pamukkale Turizm İstanbul Demir TV iyi bayramlar diler.
Bugün bizim günümüz, bütün herkes eğlensin. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Asbafra Pamukkale. Saat 4.30 Enver Geçgel Azurfa Elazığ Hazar Turizm Ankara Kırşehir Kayseri Malatya Elazığ Demir TV iyi bayramlar diler.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Kaptanım iyi bayramlar. Uludağ Turizm
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Muğla Marmaris Demir TV iyi bayramlar diler. 2 Uludağ Turizm peş peşe.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Uludağ Turizm İstanbul Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 17.17 Asırfa Soma Seyahat Kale Seyahat. Saat 17.17 Metro Turizm Bandırma Erdek Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 3.30 Balıkesir Turizm Demir TV iyi bayramlar diler.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı.
Villa İstanbul. 16.44 Mavi Motif Demir TV iyi bayramlar diler.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı.
Saat 16.44 Kamil Koç.
Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı.
Demir TV iyi bayramlar diler İstanbul.
Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı.
Başkent Turizm Çanakkale Demir TV iyi bayramlar diler.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Saat 6 BBB Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Kaptanım iyi bayramlar.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Bilecik Seyahat Demir TV iyi yolculuklar diler.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
İyi bayramlar.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Orhan Gazi Demir TV iyi bayramlar diler.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Can İstanbul. Saat 4 BBB Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi bayramlar diler. Can İstanbul. Saat 5.30 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi bayramlar diler.
Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar.
17H. Saat 5
Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar.
Efe Tur Aliya Demir TV iyi bayramlar diler.
Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar.
Saat 5 BBB Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi bayramlar diler.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Elazığ Murat Turizm.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Elazığ Murat Turizm Demir TV iyi bayramlar diler.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Saat 3.30 Efe Tur Bolu
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Karabük Safranbolu İzmir Turizm İzmir Ödemiş Demir TV iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Efe Tur Karabük Safranbolu İzmir Turizm İzmir Ödemiş BBB Sabiha Gökçen Havaalanı Kamil Koç Efe Tur. Saat 3.30 Erzurum Mesadaş Ankara Sivas Erzincan Erzurum Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 3 Kamil Koç. Kamil Koç İstanbul Demir TV iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar.
Şu üçlük dünyada gülelim eğlenelim.
Saat 3 Kamil Koç BBB Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi bayramlar diler.
Şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim.
Saat 3 Enver Geçgel Ankara Aksaray Adana Gaziantep Şanlıurfa Demir TV iyi bayramlar diler.
Dünya kimseye kalma, kimseyi üzmeyelim. Dünya kimseye kalma, Kimseyi üzmeyelim.
Enver Geçgel.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Gövde Turizm Bursa İzmit. Saat 4.30
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
BB Bas.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi bayramlar diler.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Son 6.12 Isparta Petrol Turizm.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Saat 4.30 Metro Turizm, İzmir Turizm, İstanbul Demir TV iyi bayramlar diler.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
İzmir Turizm. İznik Turizm Kamil Koç. Kaptanım iyi bayramlar. İstanbul Kamil Koç İstanbul. Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 15.40 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kale Seyahat Kamil Koç. 2 Kamil Koç karşı karşıya.
Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin.
Kamil Koç.
Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin.
İzmir Aydın Nazilli Denizli Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 16.34 BB Bas.
Bugün bizim günümüz, gelin damatla gelsin.
Lüks Aksel Eskişehir Kütahya Afyon Çay Akşehir Konya Demir TV iyi bayramlar diler.
Bugün bizim günümüz, bütün herkes eğlensin. Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Kaptanım iyi bayramlar. Pamukkale Turizm.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Saat 3.30 Lüks Yalova Seyahat Yalova Demir TV iyi bayramlar diler.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Kaptanım iyi bayramlar.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
BB Bas.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
16.16 BB Bas Demir TV iyi bayramlar diler.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Saat 16.16 Metro Turizm. Saat 6 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi bayramlar diler. Metro Turizm. Saat 3 Öz Diyarbakır. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Demir TV iyi yolculuklar kaptanım iyi bayramlar. Öz Diyarbakır. BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi bayramlar diler kaptanım iyi bayramlar.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı.
Saat 3 Özel
Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı.
Ankara, Kırşehir, Kayseri, Afşin Elbistan, Demir TV iyi bayramlar diler.
Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı.
Kaptanım iyi yolculuklar.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Saat 3.30 BB Basket Meydanı Havaalanı Pamukkale Turizm Dudullu Harem İstanbul Demir TV iyi bayramlar diler.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Kent Meydanı Yenişehir Havaalanı. Van Kalesi saat 4.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Pamukkale Turizm BB Bas Pamukkale Turizm İstanbul Demir TV iyi bayramlar diler.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Saat 4 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı kaptanım iyi bayramlar.
Pamukkale VB Bas. Saat 5. Ali Osman Ulusoy. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Of. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi bayramlar. Konya Kontur Turizm. Mut Silifke, Mersin, Adana Demir TV iyi bayramlar diler.
Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar.
Kamil Koç, İstanbul, kaptanım iyi yolculuklar, iyi bayramlar.
Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar.
17C.
Haydi çıksın ortaya sevdalılar aşıklar.
Saat 6.
Haydi çıksın ortaya sevdalılar aşıklar.
Ali Osman Ulusoy. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Of Demir TV iyi yolculuklar diler.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Kaptanım iyi yolculuklar. İyi bayramlar.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Lüks Yalova, Seyahat, İzmir, Trabzon, Rize, Opa, Demir TV iyi yolculuklar, iyi bayramlar diler.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Saat 5 Malatya, Beyda Turizm, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Demir TV iyi bayramlar diler.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Kaptanım iyi bayramlar.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Malatya, Beyda Turizm.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Kamil Koç, Kütahya, Demir TV iyi bayramlar diler. İyi bayramlar kaptanım. Saat 5.30. Can Diyarbakır, Ankara, Diyarbakır kaptanım iyi bayramlar. Giresun Seyahat, Can Diyarbakır, Hatay Gökbey Turizm, Kütahya, Afyon, Adana, İskenderun, Hatay, Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Fındıkkale, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Gümüşhane, Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Lüks Yalova, Seyahat Yalova, Demir TV iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Kamil Koç, Eskişehir, Demir TV iyi bayramlar diler. Hatay, CSR Turizm, Adana, İskenderun, Hatay, Reyhanlı'ya giden tek otobüs. Ali Osman Ulusoy. Saat 5. İstanbul Seyahat, İstanbul Havaalanı, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Saat 5. Giresun Kaptanoğlu Turizm, Ankara, Samsun, Ordu, Giresun. Pamukkale Turizm, İstanbul, Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5. Kale Seyahat, Balıkesir, İzmir, Demir TV iyi bayramlar diler Bayan Kaptan. Demir TV iyi bayramlar diler. Pamukkale Turizm, Baran Turizm, Kale Seyahat. Saat 6. Kale Seyahat. Kaptanım iyi bayramlar, iyi yolculuklar İzmir. Saat 6 Yeni Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Saat 6 2 Kamil Koç karşı karşıya. Kamil Koç.
Kamil Koç kaptanım iyi yolculuklar. Aydın Nazilli. Saat 6 Hatay Nur Turizm. Kütahya, Afyon, Konya, Ceyhan, Adana, İskender, Hatay, Demir TV iyi yolculuklar diler kaptanım, iyi bayramlar. Saat 5. Kamil Koç kaptanım iyi bayramlar, iyi yolculuklar. Saat 5. Pamukkale Turizm İstanbul Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5 Can Diyarbakır. Saat 5 BBB Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Saat 5 Mavi Bodrum. Söke Milas Bodrum Demir TV iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Narlıca Turizm Gebze Adapazarı Sakarya. Demir TV iyi bayramlar diler. Hisar Turizm. Saat 5 Kamil Koç. Balıkesir Edremit Kütahya. Demir TV iyi bayramlar diler. Hisar Turizm. Saat 5 Lider Turizm. Ankara, Sungurlu, Çorum, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İyi bayramlar. Saat 5 Lüks Yalova, Seyahat, İzmit, Adapazarı, Düzce, Bolu, Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5 Gözde Turizm, Bursa, İzmit. Saat 5 Lüks Yalova, Seyahat, Yalova, Demir TV iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Saat 5 Enver Geçgel. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Demir TV iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Saat 5 Bafra Ekspres, Ankara, Çorum, Samsun, Bafra, Alaçam. Demir TV iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Saat 6 Elazığ Murat Turizm. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 6 Narlıca Turizm, Gebze, İzmit, Sakarya, Demir TV iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 5 Narlıca Turizm, Narlıca Turizm, Gebze, İzmit, Sakarya, Demir TV iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Başkent Turizm, Eskişehir, Ankara, Demir TV iyi bayramlar diler. Narlıca Turizm, Başkent Turizm, Pamukkale Turizm. Saat 5. Niksar Kale. Ankara, Çorum, Amasya, Erbaa, Niksar. Demir TV iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Saat 5 Orhan Gazi, Efe Tur. Efe Tur, bu İzmit, Adapazarı, Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5 Nilüfer Turizm, Kamil Koç. Saat 5.30 Nilüfer Turizm İzmir. Kaptanım iyi bayramlar. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Gaziantep Seç Turizm. 2 Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm Eskişehir Ankara Demir TV iyi bayramlar diler. Pamukkale Turizm Sakarya. Demir TV iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar, iyi yolculuklar. 2 Pamukkale peş peşe. Saat 5. Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi bayramlar diler. Hatay Günsaç Turizm Adana İskender Hatay Demir TV iyi bayramlar diler kaptanım. Varan Turizm Balıkesir İzmir Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 Uludağ Turizm İstanbul Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 5.30 İstanbul Kalesi İstanbul Demir TV iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Saat 5.30 Pamukkale Turizm İzmit Demir TV iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar, iyi yolculuklar. Saat 5.30 Lüks Yalova Seyahat Yalova Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Saat 5.30 Star Batman Eskişehir Ankara Aksaray Adana Gaziantep Urfa Diyarbakır Batman Demir TV iyi bayramlar diler. Saat 17.33 BBBUS Villa İstanbul. 17.33 Uşak Anadolu Turizm İstanbul. Kaptanım iyi bayramlar.
DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Uşak Anadolu Turizm. Saat 5.30 Kamil Koç kaptanım iyi bayramlar. Afyon. Saat 5.30 Uludağ Turizm. Uludağ Turizm İstanbul kaptanım iyi bayramlar.